Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kahvaltılıktan geldim arkadaşlar. E, fırında yapacağım. Böyle pufuduk bir kek gibi yani bir şey yapacağım. Kek de değil. Böyle çörek gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Malzemelerim burada dört tane yumurta kırdım. Gördüğünüz gibi görünüyor mu bilmiyorum ama dört yumurta. Burada da iki bardak sütüm var. bir buçuk bardak unum var. bir çay kaşığı tuzum var arkadaşlar. Bu yumurtamı güzel çırpıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımı açtım. Güzel bir çörek hazırlayacağız hep beraber. Sütümü de alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzumu da koyuyorum içine. Bir çay kaşığı. Tekrar gene çırpıyoruz güzel bir şekilde. Bunu tatlı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tatlı yapmak isterseniz içine şeker de kullanabilirsiniz. Ama ben tuzlu bir çörek yapacağım kahvaltıda. Lütfen kanalıma destek vermeden geçmeyin arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Destek verenlere teşekkür ediyorum. Herkesten de Allah razı olsun. Şimdi buna bir de bir kaşık tereyağım vardı arkadaşlar. Erittim. Onu da alıyorum. Bunu da çırpıyoruz güzel. Bir buçuk su bardağı unum var ama bunu tabii ki daha çok kontrollü kullanacağım. Çok böyle e, katı bir hamur olmayacak, cıvık olacak. Yani krep hamuru gibi bir şey. Bunu da çırpıyorum. Bakın şu anda cıvık. Biraz daha un koymam lazım. Bu çok güzel kabaracak fırında arkadaşlar. Fırında onun kabarışını da size göstereceğim. Ee, içine kabartma tozu, maya yok ama inanın kabarıyor. Çok güzel çörek oluyor. Böyle kabarıyor. Fırından çıkınca sönüyor arkadaşlar. İçine de başka kahvaltılıklar koyup saracağız. Bakın az bir şey daha un alayım. Yeterli herhalde. Çırpınca anlayacağız.
Bu yeterli arkadaşlar. Tamamen çırptım. Unum da şu kadar arttı arkadaşlar. İki kaşık bile yok artan unum. Tepsimi de alıyorum. Şöyle tepsi. Bunun üzerine döküyorum. Bakın böyle cıvık. Her tarafına gelecek şekilde. Lütfen videoları kaydırmadan izleyin ki arkadaşlar her e, saniyesini kaçırmayın. E, her bölümünde görmeden geçmeyin arkadaşlar. Bunun nasıl kabardığını size göstereceğim. Onu da kaçırmayın. Şimdi ben bunu fırınıma götürüyorum.
Bakın ne güzel oldu arkadaşlar. Pıfıdık kabardı. Hiç içine kabartma tozu yok. Maya yok. İncecik bakın. Çok güzel bir çörek oldu. Şimdi bu şimdi sönecek zaten. Buna biz e, soğusun. İçine başka bir şeyler koyup saracağız. Çok da güzel bir kahvaltılık oluyor. Mis gibi. Bakın sönmeye başladı bile. Soğusun. Ben de iç malzemelerini hazırlayacağım şimdi. İncecik zaten. Altı da kızardı bakın. Çok güzel. Arkadaşlar çöreğimi de aldım tahtamın üzerine. Şimdi böyle e, peynir sürüyorum. Süzme peynir bu. E, krem peynir de sürebilirsiniz. Labne de sürebilirsiniz arkadaşlar. Ben süzme peynir sürdüm. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Her tarafına böyle bu şekil sürüyoruz. Bunu tatlı yaparsanız e, tatlıda içine bal sürebilirsiniz. E, reçel koyabilirsiniz. Helva koyabilirsiniz. Yani tatlı olmasını sağla, sağlamak olan bütün malzemeleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Tatlı sevenler bir beş tane yanına da yapabilirsiniz. Şimdi de peynirimi sürdüm. Şimdi böyle aç bitir salamları var. Ee, ondan koyuyorum. Bunu illa koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evde kahvaltılık aslında ne varsa onu koyabilirsiniz. Benim evde şu anda ufak oğlum evde olduğu için, okul tatil olduğu için o böyle şeyleri seviyor. O yüzden onu koyuyorum. Böyle de uzun muhlamalık peynirlerim var. Tel peynir. İçine zeytin de koyabilirsiniz. Çekirdeği çıkmış zeytinler var. Yeşil zeytin, siyah zeytin çekirdeğini alma şartıyla koyabilirsiniz tabii ki. Ben zeytin tercih etmedim. Ben böyle peynirlerle bitirmek istiyorum. Böyle her tarafına eşit şekilde.
Sonradan da böyle kırmızı dolma biberi aldım pazardan arkadaşlar. Çok güzeldi. Ben bunun sosunu da yapmıştım geçen sene. Altında sos da sürebilirsiniz. Sos yapabilirsiniz. Böyle kırmızı dolma biberi doğradım. Bunu da oğlum çok seviyor. Bunu da böyle içine koydum. Bu insanlara çok faydalı arkadaşlar. Bu kırmızı biberler insanın stresini alıyor. Ee, rahatlamasını sağlıyor insanların. Bunu bol bol tüketebilirsiniz kahvaltıda. Biz kahvaltıda bunu çok tüketiyoruz. Bir de içine böyle maydanoz. Bu dereotu da olabilir. E, nane seviyorsanız yaş nane de olabilir. Yeşil soğan olabilir arkadaşlar. Ve maydanoz vardı evde. Dereotum yoktu arkadaşlar. Maydanozu koydum. Maydanozun da hepsini koymayayım. Gençler çok maydanoz sevmiyor arkadaşlar. Şimdi bunu saracağız. İstediğiniz taraftan sarabilirsiniz. O taraftan da sarabilirsiniz. Bu taraftan da. Ben bu şekilde sarayım arkadaşlar. Böyle güzel bir şekilde saracağız. Bakın. Çünkü çok yumuşak bir hamur olduğu için çok güzel de sarılıyor. Bakın mis gibi. Çok doyurucu, bereketli bir kahvaltılık arkadaşlar. Yağlı kağıtımı alıyorum. Bakın çok da güzel sarıldı. Şimdi bunu bir bıçakla keseceğim. Kesmeye başladım arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Bu şekil kesiyoruz. Böyle burası açılmasın diye arkadaşlar böyle kürdanlığında tutturuyoruz. Bu şekil. Çok güzel, bereketli bir kahvaltılık. Bir dilimi insana yeter. Harika. Besleyici. Burayı da böyle tutturuyoruz. Kenara alıyoruz tekrar. beş altı kişilik bir kahvaltılık oldu arkadaşlar. Daha sofraya zeytin, peynir. Sadece zeytin koyabilirsiniz çok seviyorsanız. Daha diğer kahvaltılıklara gerek yok bence. Bunun içinde zaten yeterli bütün malzemeler var. Harika olmuş. Kürdanla böyle tutturuyoruz. Dağılmaması için. Belki dağılmıyor ama olsun, açılmasın.
Bu şekil. Burayı da bir kürdanla tutturuyorum bu şekil. Bu da kenar olduğu için biraz düzensiz tabii ki. Olsun. Kahvaltılığımız hazır. Çayımı da demledim arkadaşlar. Şimdi oğlumla beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Tabii ki bunlar bize çok. Kalırsa ebe oğlum da gelince yer arkadaşlar. Başka, belki misafir gelir. Paylaşırız kahvaltımızı, bilmiyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Çok basit arkadaşlar. Çok kolay. Çok malzemesi yok. İçine salam var, peynir var, süzme peynir var, maydanoz var, kırmızı biber var arkadaşlar. İçine de yumurta, süt, tereyağı, un, tuz var. Başka bir şey yok. Kabartma tozu da yok. Bir şey yok. Nasıl kabardığını da gördünüz. Lütfen kaydırmadan izleyin ki bütün e, aşamalarını görün. Kahvaltıya çok güzel, süper bir kahvaltılık hazırlayabilirsiniz. beş çay da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber. Lütfen destek verirseniz sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı da yazarsanız mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.